Planda mobilyaların yerleşimini gerçekleştirdikten sonra şimdi e, duvar, kapı ve pencere modelini oluşturacağım bu planda. Duvarı oluştururken e, gene e, aynı menüden kullanacağız. Komut panelden. Buradan Create'den Geometri ve açılı listeden bu sefer A H Extend'lar, yani Architecture olarak başlayan mimari nesneleri kullanacağız. Hatırlarsanız bunlarla ilgili anlatımları gerçekleştirmiştim. Ondan önceki e, ders serilerinde mimari nesneleri nasıl oluşturulabileceği ile ilgili. Burada wall nesnesini kullanarak buraya e, duvar oluşturacağım. Tabi duvarı oluştururken gördüğünüz gibi şu anda gridleri yakalıyor. Arka tarafta görmüş olduğunuz ızgaraları yakalıyor. Buradaki e, oluşturduğumuz planın ucundan yakalayamıyor. Çünkü bu şekilde e, attach yapılan dosyaların veyahut da link, e, AutoCAD programdan link olarak atılan dosyaların bu şekilde bir kenetlenme problemi yaşayabiliyoruz üç boyut nesneleri üzerinde çizerken. Bunun iki çeşit yolu var. Ya bunu üstüne yeni bir çizgi geçeceğiz ya da e, buradaki görmüş olduğunuz bütün nesneleri seçerek e, grid noktalarına taşımak suretiyle üzerinde düzenleme yapmamız gerekecek. Şimdi şimdilik wall komutundan sağ tıklayıp çıkıyorum. Kontrol A ile hepsini seçiyorum. Ardından W tuşuna basalım. Taşıma aracı aktifken görmüş olduğunuz gibi şuradaki vertex noktasından yakalayıp grid'in olduğu noktaya taşıyorum. Ve böylece grid noktalarından faydalanacağım. Hatırlayın, buranın ölçüsü, yani banyonun iç ölçüleri onun katı şeklindeydi. Ve buradaki ızgaraların ölçüleri de onar birim artıyor. Nereden biliyorum? Snap Toggle üzerinde sağ tıkladığınızda Grid and Snap Settings'ten burada Home Grid'e geldiğinizde Grid Space'in değerinin on olduğunu göreceksiniz. Yani on santim uzunluğunda her bir ızgaranın uzunluğu. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi planı görmüş olduğunuz gibi taşıdık. Nereye taşıdık? Buradaki e, nesnelerin, e, gridlerin bitiş noktalarına taşıdık. Çakışma noktalarına. Ardından wall komutuna tıklıyorum. Duvarın kalınlığını ilk parametrede yirmi olarak giriyorum. Duvarın yüksekliğini iki yüz seksen olarak giriyorum. Şimdi justification diye bir de parametremiz var. Burada hangi hizalama seçeneğini kullanıldığından bahsediyor. Bunu da önceki derslerde anlatmıştık. Biz burada left seçeneğini kullanarak duvarı oluşturacağız. Left demek yani çizginin solunun boş olması anlamına geliyor. Şu anda oluşturduğumuz duvarı görmüş olduğunuz gibi sol tarafı boş, sol tarafı içe bakacak şekilde hizalama işlemi gerçekleştirmek demek. Burada köşe noktalardan başlamak suretiyle tıklayarak duvarı oluşturuyorum. Mouse'un Ortasındaki tekere basarak pan işlevi gördürtebiliyorum. Buradaki köşe noktaları tıklamak suretiyle duvarı oluşturuyorum. Başlangıç noktasına geldiğimizde weld point uyarısı veriyor. Duvarı birleştireyim, noktaları birleştireyim anlamında. Biz buna evet dediğimizde duvar işlemi tamamlanacaktır. Ancak hala devam eden bir duvar modelimiz olacaksa buradan tekrar devam edebiliriz. Belli noktaları tıklamak suretiyle. Duvar işlemini tamamlamak için de sağ tıklayıp çıkmamız yeterli. Şimdi orbitle modeli döndürüp bakalım. Ön görünüşe bakıyorum. F üçe basıyorum. Gördüğünüz gibi duvarı istediğimiz ölçü ve ebatta gerçekleştirdik. Şimdi üst görünüşe geçiyorum. Artık burada Snap Toggle'a ihtiyacım yok şu aşamada. Çünkü e, duvarı modelini oluşturdum. Buradaki mobilyaların bir kısmının duvara iç içe geçtiğini gözlemliyorum. Tam hizalama yapamadığımızdan kaynaklanıyor. Bunları ayarlamak için buradaki üç D model nesneleri seçtikten sonra zoom yaparak bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde buradaki havluluk modelini ve bağlantısını da seçtikten sonra onu da Y yönünde taşıyıp duvarın buradaki konumuna bırakıyorum. Şimdi tekrar baktığımızda F üçe basalım. Perspektiften bakıyorum ve döndürüp bakıyorum. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Üst görünüşe geçiyorum. Ancak şurayı biraz daha yaklaştırsak iyi olacak. Çok ince bir boşluk kalıyor. O da önemli değil. Buraya duvar ve e, duvarın üstüne daha doğrusu kapı ve pencere ekleyeceğiz. Kapı ve pencereleri yine açılır listeden buradan Windows ve Doors seçeneklerini kullanmak suretiyle ekleyebiliyoruz. Windows seçeneğine gelelim. Buradan Fixed pencere tipini seçtikten sonra şimdi burada tekrar snapları açabiliriz. Buradaki noktaları kenetlenmek için görmüş olduğunuz gibi penceremiz tam bu konumda. S harfine bastığımızda Snap Toggle aktif olacak ve burada bu pencereyi oluşturabileceğiz. Pencerenin ilk önce genişliği, ikinci harekette derinliği, üçüncü hareket yüksekliği olacak şekilde ekliyorum. Pencere modeli seçiliyken buradaki değeri yüz kırk olarak güncelliyorum. Yükseklik değeri. Genişliği seksen, derinliği görmüş olduğunuz gibi yirmi.
Şimdi F üçte bakalım. Tabii pencere modelim kot olarak biraz daha düşük bir e, duvarın alt kotunda kalmış. Taşıma işlemi içinde yine durum komutundaki buradaki butona tıklamak suretiyle Z doğrultusunda bir taşıma işlemi gerçekleştireceğiz. otuz beş gibi bir değerde taşırsak, hatta biraz daha fazla olacak. yirmi beş santim daha taşıyalım. Biraz daha bunun yüksekliğini fazla tutabiliriz. Pencerenin yüksekliğini yüz altmış gibi bir değer yapıyorum. F dörde basalım. Üstündeki kenarları görüntüleyelim. Pencerenin görmüş olduğunuz gibi tek parça camdan oluşuyor. Bunu bölümlemek için parametre kısmından Rails and Panels kısmından buraya yeni bir dikey panel, yatay üç tane eklesek yeterli olacak. Ardından buradan panellerin kalınlığını buradan tayin ediyorum. üç gibi bir değer veriyorum. Pencerenin kalınlığının dip değerini beş yapabiliriz. beş yaptığımızda bu şekilde görüntüleniyor. Şimdi içeriden de baktığımızda bunu tanımlamış olduk. Şimdi frame kısmında e, yani ana çerçeveyi beşe beş gibi bir değer yapalım. Ardından buradaki panelleri ayarladık. Bu değeri düşürsek görmüş olduğunuz gibi yok oluyor. Buradaki değeri mümkün olduğunca fazla tutmayalım çerçevelere oranlaması açısından. Bunları gerçekleştirdik. Chamfer panel profil seçeneğinde check ettikten sonra pencereyi şu anda konumu tamam. Modeli de tamam, ölçüsü de tamam. Şimdi üst görünüşe geçiyorum tekrar. Z harfine basıyorum. Buraya bir de kapı modeli ekleyelim. F üçe basıyorum. Ardından Create Geometry, buradan Doors seçeneğine geliyorum ve buradan Pivot, yani dönerek açılan kapı tipini seçiyorum. Snap'lar açık. Snap'lar açıkken buradaki kapının olduğu konumdaki noktalara tıklamak suretiyle genişliğini, derinliğini ve üçüncü harekette yüksekliğini tamamlıyorum. Yüksekliğini parametre kısmında iki yüz on olarak güncelliyorum.
Kapı içi açılacağı için kapının yönünü burada tayin etmemiz gerekiyor. Ee, parametre kısmında Flex Swing seçeneğini kullanarak kapıyı kanadını içe doğru açacak şekilde arka tarafa doğru alıyorum. Open seçeneğini kullanırsak kapının tam olarak nereye açılacağını buradan görebiliyoruz. Bunun dışında frame kısmını var. Orbit'le döndürelim. Open değerini şimdilik sıfır yapıyorum. F üç ve F dört yapıyorum. Kenarlar görünsün. Boyalı olarak görünsün. Buraya yeni çerçeveler ekleyeceğiz. Bunun için left parameters kısmında horizontal parametre kısmını ikişer tane yapıyorum. Şimdi ardından vertical yani yataydaki panel sayısını bu şekilde arttıralım. Dikeyde bir tane yeterli. Buradaki genişlik değerlerini dört olarak güncelledim. Bunun dışında kapı gene pencereyi oluştururken benzer bir şekilde aşağı doğru kaymış. Kapı nesnesi seçiliyken taşıma aracını aktif ediyorum. Ve ardından Z değeri de bunu on beş birim kadar yukarı taşıyorum. Şimdi tekrar kontrol edelim. Bu sefer istediğimiz konumu geldi. Kapı nesnesi seçiliyken arkadaşlar yine buradaki frame kısmını kullanmak suretiyle buradaki pervazların kalınlığını tayin edebiliyoruz. yedi gibi bir değer giriyorum width değerine ve pervaz kalınlığını yedi santim olarak güncellemiş oluyorum. Kapıyı da buraya ekledikten sonra şimdi snap'ları kapatabilirim. Gridleri de kapatayım, ihtiyacım yok. Yalnız arkadaşlar bu modeli oluşturduktan sonra, yani duvar modelini oluşturduktan sonra içerideki mobilyaların görüntülenme problemi var. Çünkü duvarlar buradaki mobilyaları gizliyor. Duvar nesnesi seçiliyken buradan e, sağ tıkladığımızda Object Properties'tan See Through seçeneğini kullanarak bunun geçirgen olmasını sağlayabilirim. Bu şekilde iç kısımdaki mobilyaları ve eşyaları e, gözlemleyebilirim. Render aşamasında bu seçeneği çekini kaldırmak suretiyle tekrar Shaded modunda görüntüleyebiliriz.
Şimdi bu işlemlerden sonra bir de buna taban ve tavan ekleyelim. Bunları da yine geometriden e, açılır listen standart parameters nesnelerden oluşturacağım. Bundan bir box nesnesi almak suretiyle snap'ı bu esnada açabiliriz. Buradaki e, noktacıkları tıklayarak oluşturduğumuz duvarın vertexleri tabi bunlar. Üst kısmını oluşturuyorum. Snap'ı kapatıyorum. Yukarı doğru oluşturdum. Orbitle döndürüyorum. Bu sefer aşağı kısım. Buna da box nesnesi kullanmak suretiyle buraya taban oluşturuyorum. Kalınlığını tayin ediyorum. Ardından sağ tıklayarak Object Properties'tan buraya See seçeneğini kullanmak suretiyle bunu da geçirgen yapalım. Alt yüzeyden baktığımızda en azından içindeki mobilyaları görüntüleyebilelim. Son olarak buradaki görmüş olduğunuz bu plana artık ihtiyacımız yok. Çünkü mobilyaların yerleşimini sağladık. Yani buradaki planı seçerek dışa doğru taşıyacağız. Duvarı seçiliyken sağ tıklayarak buradan Hide Selection diyorum. Ve buradaki planı seçiyorum. Planı seçtikten sonra W tuşuyla snap'ı kapatalım. Bunu boş bir alana alıyorum. Artık buradaki model üzerinde rahatlıkla çalışabilirim. Tekrar sağ tıklayarak Unhide All diyorum. Ve böylece görmüş olduğunuz gibi mimari bileşenleri tamamlıyorum.